Peki böyle bir makine gerekli mi ya da kimler kullanmalı derse? Merhaba, size dikiş ekipmanlarımdan bahsedeceğim. Ama bugün ilk olarak her kullandığımda çok sorulan kumaş kesme makinemi göstereceğim. Ve en farklı gerçekten o sanırım bunu hak ediyor. Kutuyu ters açmışım. Aslında markayı alırken ilk ben de bilmiyordum. Yani böyle hani o anda piyasayı araştırırken denk geldiği için aldım. Ama ben alalı beş yıl oldu ve beş yıldır gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. O yüzden tavsiye edebilirim. Şimdi şöyle bir kablosu var. Ee, ben genelde prizle kullanıyorum. Ee, uzakta olduğu için ve şöyle ara ara küçük hatalar olabiliyor. Aslında böyle kullanmak tehlikeli ama işte ara ara kabloyu değiştiriyorum. Bazen böyle hatalar yapabiliyor. Şimdi önce size makineyi biraz göstereyim. Makineyi şöyle düz bir zeminde kullanmanız gerekiyor. Bir masada ya da yer gibi böyle düz bir zeminde kullanmanız gerekiyor. Gayet rahatlıkla kullanılıyor. Sonra şöyle ön tarafında bir güvenliği var. Bunu açıp kapatıyorsunuz. Ondan sonra içerisinde yedek başlıkları çıkıyor. Yani dediğim gibi gayet rahat kullanılabilecek şekilde. E, keskinleşmek için arada şöyle aparatı var. Buradan şey yaparak, bastırarak aralarda keskinleştirebiliyorsunuz. Şöyle buradan takıp işte üçlü prize ya da doğrudan prize takarak kullanıyorsunuz. Peki böyle bir makine gerekli mi ya da kimler kullanmalı derseniz, normalde bebek ev tekstilinde biz genelde kumaşları yırtarak da kullanıyoruz. İşte e, şeyde nevresimli kumaşta, pazen kumaşta falan yırtarak kullanıyoruz. Müslini doğrudan çizgilerden kesiyoruz. Ama eğer toptan bir şey dikecekseniz, mesela kumaş kese dikerken e, çok fazla kesim yapmamız gerekiyor. Ya da mesela keten kumaşlarda falan yırtmamız mümkün değil. Onları tek tek elle kesmek çok zor oluyor. Ee, özellikle bir ara benim bileğimde bir sorun oluşmuştu ve e, makas kullanmamam gerekiyordu. Ben e, toptan kumaşları kestiğim gibi artık tek katlı kumaşları bile bu makineyle kesiyorum. Eğer toptan bir şey dikiyorsanız ya da işte ürünlerinizi toplu bir şekilde hazırlıyorsanız e, böyle bir makine sizin konforunuzu arttıracaktır. Hem dediğim gibi sağlık sıkıntısı falan yaşamanızı engelleyecektir. E, ben ne yapıyorum? Toplu bir şekilde çiziyorum e, dikeceğim zaman. Bunların hepsini toplu bir şekilde kesiyorum. Dediğim gibi artık tek kat kumaşı bile ben bununla kesiyorum. Hem daha pratik oluyor hem de kendi işte bileğimi yormamış oluyorum. Özellikle bu işlerle meşgulseniz gerçekten sağlık sıkıntıları yaşayabilirsiniz. Zaten böyle dediğim gibi çok kolay bir şekilde taşınıyor ve hani üşenmeden rahatlıkla bunu çıkartıp her seferinde kullanabiliyorsunuz. Yani profesyonelle amatör arası bir makine bence ev tipi böyle üretenler için ya da daha böyle küçük çaplı ama hani toplu dikimler için de bence gayet ideal. Ben tavsiye ederim. Bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olun. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla destek olduğunuz için teşekkür ederiz.